Gümbet Ayşegül Sevim Rüştü Kaynak Anadolu Lisesi tarafından başlatılan fidan dikme projesinde diktiği fidanı sahiplenen öğrencilerle projenin sürdürülebilir olması sağlandı. Yaklaşık 2 ay önce başlatılan dönem dönem dikilen ve sayıları 330'u bulan fidanlara yenileri eklendi. Okul sınırları içinde bulunan ve tarihi anıt mezarında yer aldığı yaklaşık 4,5 dönüm arazide ağaçlandırma çalışmaları bugün de devam etti. İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Emin Geçin'in de iki fidan dikerek katıldığı etkinliğe Bodrum Orman İşletme Şefliği ve Tema Bodrum Gönüllüleri de destek verdi. Dikilen her fidana diken kişinin adının, dikim tarihini ve ağacın cinsinin yazıldığı olduğu etiketler iliştirildi.
Buranın altı boş.
Alanda bir fidan sahibi olan İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Emin Geçin yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Çocuklarımız belli bir periyot halinde ağaçlarına bakacaklar. Her ağacın bir kimliği de var. Çocuklarımıza ait bir kimlik. İnşallah o ağaçlar burada filizlenecek, yeşerecek. Hem iklimimize katkısı olacak, hem dallarına kuşlarımız konacak. Belki gölgesine insanlar oturacak. Sonradan belki bir 20 sene sonra bu ağaçlı dikenlere dualar edilecek. Dolayısıyla bizim medeniyetimizde işte kıyamet koparken bile elinizde fidan varsa onu toprakla buluşturun anlayışı vardır. Biz Milli Eğitim Müdürlüğü olarak her öğrencimizin bir fidanı olsun projesi kapsamında değişik bölgelerde bu ağaçlandırmayı yapıyoruz. Bütün insanımızın da buna duyarlılık göstermesini istirham ediyoruz. Yeşili koruyalım ki ülkemiz çölleşmesin, erozyon yaşanmasın.
Öğrencilere sorumluluk bilincinin aşılanması doğrultusunda projeye başladıklarını ifade eden Ayşegül Sevim Rüştü Kaynak Anadolu Lisesi Müdürü Hakan Camcıoğlu da şöyle konuştu.
Öğrencilerimize şöyle bir şeyler paylaştık. Dedik ki emek verdiğimiz her şey sizindir. Çocuklar da emek verdiler. Ben bu projede özellikle coğrafya öğretmenimiz Onur Bey'e ve sevgili öğrencilerime çok teşekkür ediyorum. Bir yere bir ağacı dikiyorsunuz, ondan sonra akıbetini bilmiyorsunuz. Bu projede şöyle bir farklılık var. Sürdürülebilir bir proje. Yani biz bunu diktik ama bundan sonra öğrenci buradan mezun oluncaya kadar 4 sene, ondan sonraki gelen öğrenci de bir 4 sene, burası belki bir 10 sene içerisinde koruluk haline gelecek.
Projeye destek veren Tema Bodrum Gönüllüsü Haluk Ortaç, alanın kendileri için gurur verici bir yer olduğunu belirterek şunları söyledi.
Bizim için gurur verici bir yer. Gerçekten sürdürülebilir bir mekan olması bizim için çok önemli. Ben öncelikle ilçe eğitim müdürümüze bizi bu konuda yıllardan beri destekliyorlar. Ve fidanlarımızı veren Bodrum Orman İşletme Şefliğimize teşekkür ediyoruz. Okul müdürümüze, coğrafya hocamıza, Onur hocama teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimizle bundan sonra eğitim çalışmalarında elimizden geldiği kadar yan yana durmaya çalışacağız. Bunların sonunda Türkiye fidan dikme konusunda dünyanın ilk 3 ülkesi arasında.
Bu bizim için çok önemli. Türkiye erozyonunu çok yoğun yaşayan bir ülke. Bunun başka bir ilacı yok. Dolayısıyla gençlerimizle, öğrencilerimizle, kurumlarımızla bunu yapmaya devam ediyoruz.
Alanındaki fidanlardan birinin sahibi olan 10C öğrencisi Nisa Naz Günay, projenin içerisinde yer almanın kendileri için gurur verici bir şey olduğunu belirterek, tabii ki çok gurur verici bir şey, buradan sadece biz değil bizden sonra gelen insanlar da faydalanacak, çok mutluluk verici bir duygu dedi. Projenin mimarlarından olan coğrafya öğretmeni Onur Karakaya ise okulun bütünlüğün dahil olduğu bir projeye imza attıklarını ifade ederek şöyle konuştu.
Yapımında, planlanmasında, projelendirilmesinde herkesin katkısı oldu. Öğrencilerimizle beraber okulumuzun boş alanlarını ağaçlandıralım. Hem peyzajımız güzelleşsin, hem toprağımızı koruyalım, hem burada bitki ve hayvanlar için bir yaşam alanı oluşturalım diye başladık bu işe. Öğrencilerimize, okul yönetimimize, öğretmen arkadaşlarıma, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, Tema'dan Haluk Bey'e, Orman İşletme Şefliği'ne herkese çok teşekkür ediyorum. Hepsinin çok ciddi emeği, katkısı oldu. Hepsi çok yardımcı oldular. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Etkinlikte yeni fidanların dikilerek önceden dikilen fidanların bakımı ve sulanması yapıldı. Proje kapsamında bölgeye 250 adet kara servi, 40 adet zakkum, 10 adet erguvan, 10 adet harnup ve 20 adet de diğer cinslerden fidanlar dikildi.